Bakın sizi şöyle bir binlerce yıl öncesine götüreyim. Bütün peygamberlerin hayatını biz bilmeyiz. yüz yirmi dört bin veya iki yüz yirmi dört bin tane peygamberin olduğu rivayet edilir. Ama Kur'an'da peygamber olduğu alimlerimizin tescili, tespitiyle yirmi beş tane peygamberin hayatını şöyle bir okuyun. Hepsinin bir imtihan olmuştur. Hiçbirinin bir eli yağda, bir eli balda. Keyfine bakarak bu dünya hayatındaki imtihanını bitirdi gitti. Böyle bir hayatını Kur'an'da göremezsiniz. Adem Aleyhisselam'a bakın. Onun şeytan iblisle olan imtihanı, yasak meyveyle olan imtihanı, oğullarının Kabil'in Habil'i öldürmesi imtihanı değil mi? Hazreti Nuh Aleyhisselam'a bakın. İnatçı ve inkarcı kavminin ve o kavminden de oğlunun imtihanı, inkarcı kafir bir evladının imtihanı. Lut Aleyhisselam'a bakın, mel'un o fiili işleyen mel'un kavminin imtihanı, kafir iman etmeyen hanımının imtihanı. İbrahim Aleyhisselam'a bakın, Nemrut'la imtihanı. İbrahim Aleyhisselam'a bakın, zemzem suyunun çıktığı o İsmail'ini kuru çölde Allah'ın bırak dediği imtihanı. İsmail'ini Allah yolunda feda et imtihanı değil mi? E, efendime söyleyeyim, Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf'uyla imtihanı. Yusuf'un işte Mısır'ın e, sultanı olması, iktidar, güç, kuvvet sahibi olması imtihanı, zindandaki imtihanı, Züleyha ile ile olan imtihanı, efendime söyleyeyim kuyudaki kardeşleriyle olan imtihanı, İsa Aleyhisselam'ın İsrailoğullarıyla, Musa Aleyhisselam'ın İsrailoğulları Firavun'la olan imtihanı, Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın kavmi, amcası Ebu Leheb'le olan imtihanı, imtihanı, imtihanı. Eyüp Aleyhisselam'a bakıyoruz. Eyüp Aleyhisselam değil mi? Hastalıkla imtihan olmuş. Yunus Aleyhisselam'a bakıyoruz. Denize atılmış, balığın karnındaki geçirdiği o imtihanı. Hangi birine bakarsak hep imtihan, hep imtihan. Allah bunları niye anlatıyor bize? Niye anlatıyor ki Kur'an'ı? Hadi bu kitapta biraz da hikayeler olsun diye mi bize anlatıyor? Biraz da Kur'an'da hikayeden bahsedeyim ya. Haşa, bunun için değil. Yani ey bu Kur'an'ı okuyan Müslümanlar, ey bu Kur'an'a iman edenler, Allah sizi de bu peygamberlerden biri veya birkaç tanesinin yaşadığı imtihandan geçirebilir. O imtihanın çemberinden siz de geçebilirsiniz. O peygamberler bu imtihanın çemberinden nasıl geçip kazanmışlarsa siz de aynı yol yordamı takip ederseniz siz de aynı şekilde kazanırsınız. Haberiniz olsun, ha haberiniz olsun. Bu peygamberlerin hayatını böylece okuyun, anlayın.
Kendinize ders alın, onlar gibi teslim olun Allah'a hükmüne, onlar gibi elinizden geleni yapın, gerisini Allah'a havale edin. Onlar gibi umutsuzluğa düşmeyin, onlar gibi Allah'a hakkıyla sırtınızı verin, sırtınızı dayayın ve ona teslim olun. Siz de o zaman kazanırsınız. Mesaj bu aslında bütün peygamberlerin hayatında. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benden önceki bütün peygamberler ağır imtihanlar geçirdiler. Onların içinde de en ağır imtihanı ben yaşadım diyor. Uhud Savaşı'nda duymuşsunuz veya okumuşsunuzdur. Uhud Savaşı'nda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşrikleri üç bin kişilik bir ordu hazırlamışlar. Efendimiz bin kişilik bir orduyu ancak bulabiliyor. Müslümanların sayısı daha az çünkü. Onların içinde de üç yüz civarında hain çıkıyor. Münafık yani. Ve kaldı yedi yüz civarında Müslüman sahabi. yedi yüze karşı üç bin kişi. Efendimiz Aleyhisselam Okçular Tepesi'ne Abdullah bin Cübeyr adındaki sahabi Efendimizin emir komutasında elli kişiyi oraya dikiyor ve diyor sakın ha yerinizi terk etmeyin. Fakat sonra o Müslümanlar biraz mal, dünya sevgisi kalplerine girince bu sefer ne yaptılar? Dediler ki biz gidelim ya bak ganimet bölüşülüyor, mal bölüşülüyor. İşte bu müşriklerden, kafirlerden geriye kalan e, gümüştür, altındır, bilmem neydir falan. Bütün bunların sürecini yaşıyor. Onlar bunları elde edecekler. Biz bu dünya malından geri kaldık. Gittiler peşlerinden. Resulullah onlar tembihlediği halde sıkı sıkıya onlar peygambere itaat etmediler. Peygamberi dinlemediler. Bunun altını çiziyorum. Peygamberi dinlemediler. Sonra ne oldu? O zaman Halid bin Velid Müslüman değildi. O e, atlı birliğiyle beraber pusuda bekliyordu. Derken o Müslümanların o kritik konuma sahip olan Okçular Tepesi'ni terk ettiğini görür görmez Müslümanların peşinden geldi. Müslümanların arkasından geldi. Müslümanlar aslında müşrikleri kovalıyorlardı. Yani onların tepesine son balyoz yumruğu indireceklerdi. Müşrikler bir baktılar ki arkadan Halid bin Velid geliyor atlı birliğiyle. O müşrikler geri döndü. Halid bin Velid buradan Müslümanları kuşattı. Derken Müslümanlar iki ateş çemberinin arasında kalınca ağır darbe vurdular Müslümanlara. Ağır bir darbe yediler. Sebep neydi? Peygamberin sözünü dinlemediler. Peygamber sakın ha o Okçular Tepesi'ni terk etmeyin demiştir. Resulullah'ı dinlemediler. Allah'ın büyük sillesini, tokadını yediler. Ve bu Kur'an'da da anlatılır, İslam tarihinde de anlatılır. Bunun anlamı şu. Bir kişi veya bir toplum Peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemeyecek olur ise Allah'ın tokadını yer. Allah'ın sillesini yer.
Dolayısıyla buradan biz kendimize hemen bakıyoruz. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam döneminde dahi sahabiler ve Efendimiz ağır imtihanlar yaşamış. Bir Ebu Leheb'i düşünün, peygamberin amcası ne eziyetler çektirdi. Şimdi buradan özellikle çocuklarını, hanımını, efendim kardeşini, yengesini, babasını, annesini toplu birlik olarak kaybeden kardeşlerime diyorum, sesleniyorum. Diyorum ki biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki, biz öyle bir peygamberin yolundan, izinden giden yolcularız ki, o peygamber yedi tane evladı vardı, altı tanesini bizzat kendi elleriyle toprağa verdi. Kendisinin vefatından sonra hayatta kalan sadece Hazreti Fatıma annemiz vardı. Altı tane evladı toprağa vermek ağır bir şey. Zor bir sınav. Aralarında çok fazla zaman ve süre farkı yok. Biri vefat ediyor, bir müddet sonra diğeri, bir müddet sonra birkaç ay, bir yıl sonra belki, çok uzun bir zaman yok aralarında. Onu defnediyor, onu defnediyor, öbürünü defnediyor. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz bir. Ağır bir sınav, ağır bir imtihan. O peygamber nasıl sabrettiyse, o peygamber, haşa peygamberler yakışmaz ama bu ifadeyi söylemek zorundayız iyi anlayabilmek için. O peygamber nasıl Allah'a isyan etmediyse, Allah'ın o kaderine, takdirine, hükmüne, emrine boyun eğdiyse, bugün yakınlarını kaybeden tüm kardeşlerimiz de aynı teslimiyeti, aynı dirayeti, aynı iradeyi göstermek zorundadırlar ki onlar da bu imtihanı kazanabilsinler. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz.